Şimdi e, burası e, Dağlıca yolu, yeni mahalledeki olan Dağlıca yolu, Okullar bölgesi. E, Yüksekova'nın en işlek yollarından biri. Tabii tek yeni mahalle yolu değil, işte dağ dibine giden yollar, yüze yakın köyler, aynı zamanda çevre yoluna, havaalanına. Daha önce tabii e, bu yol çok e, trafik kazaları e, olduğu bir e, yoldur. Yani öğrencilerimizin e, vefat ettiği öğrencilerimiz olmuştur daha önce. E, tabii biz bunu defalarca da yani dile getirdik. Sağ olsun işte Sayın Kaymakamımız, mevcut olan e, Sayın Kaymakamımız Vali Bey, en son yapmış olduğumuzun bölge toplantısında e, Ali e, Hasan Arslan Bey, e, bölge müdürümüzün, Karun bölge müdürümüzün talimatların işte e, üzerine e, bu yolu başladık artık, çalışmalarına başladık. Tabii ilk önce e, tekrar işte bu yolu e, kaldırımları bozmaması için ilk önce altyapıya başladık. Altyapı zeminlerini sağlam yaptılar. E, bu sefer işte kaldırımları yapmaya başladılar. Her iki tarafı da kaldırımlar olacak Allah'ın izniyle. Tabii Yüksekova'nın şartları biraz çetin. Kış geçtiği için yani biliyoruz. E, bir de e, artık sonbahara biraz geç başladık yani. E, e, zaman elverişli olursa Allah'ın izniyle her iki tarafta da dört kilometre kaldırımlar olacak. Uzunluğu dört kilometre olması gerekiyor. Her iki tarafta da. E, kaldırımların genişlemesi de en kısa olan mesafe iki metre olması gerekiyor. Daha önce çok kazalar olduğu bir e, yoldur. Onun için kazaları önlem alması için insanlarımız daha rahat bir şekilde yaya geçidi, e, e, trafik sorunlarını bitirmesi için işte bu kaldırımlarına başladık. E, milletimize hayırlı olsun. E, şimdi bu zaten beş gündür başladılar. E, hava şartları elverişli olursa yirmi gün içerisinde Allah'ın izniyle bitirecekler.
Hadi yukarı dur, sen de çeksin.